Meniere hastalığı halk arasında iç kulak tansiyonu olarak tarif edilen duruma karşılık gelir. İç kulağımızın içerisinde denge sıvılarının dolup boşaldığı bir kese vardır. Bu hastalarda bu kesenin içerisinde biriken sıvı kendiliğinden boşalma zorluğu çeker. Bu şişen kese, bu keseye bağlı olan iki tane siniri etkiler. Bu iki tane sinir işitme ve denge siniridir. İşitme siniri üzerindeki bu baskı kişilerde ondülan tarzda, yani azalıp artan tarzda işitme kaybı meydana getirmesi, kulakta dolgunluk meydana getirmesi, kulakta çınlama meydana getirmesi ve az işitmesine rağmen o kulakta sesten gürültüye karşı rahatsız olmasıyla karakterizedir. Denge siniri üzerindeki olan etki ise krizler tarzında epizodik diye tarif ettiğimiz zaman zaman ortaya çıkan yarım saatle iki saate kadar uzayan şiddetli baş dönmesi krizleridir. Bu hastalık da bu karakteri itibariyle son derece iyi tanınır. Bu hastalık bir tansiyon hastalığı olduğu için bir tansiyon hastası neye dikkat etmesi gerekiyorsa bizim için de bu hastalarda buna dikkat edilmesi tavsiye edilir. Yani tuzsuz rejim, sigara, alkol ve kafein tüketiminde sınırlama, diüretik kullanımı ile çoğunlukla bu hastalar kontrol edilir. Stres bu hastalığın son derece önemli bir katalizatörüdür. Hastalığın tedavisinde stres kontrolü çok önemlidir. Bu durumda tekrar hastalık kontrol edilemediğinde bir sonraki tedavi yöntemlerine geçilir. Sırasıyla intratimpanik kortizon enjeksiyonları, intratimpanik gentamisin enjeksiyonlarıyla daha invazif olmayan yöntemlerle duruma müdahale edilir. Bunlarla da kontrol edilemiyorsa bir takım iç kulak operasyonlarına girilir. İç kulak operasyonları içerisinde denge kesesinin sıvıları, sıvının sıvısının boşaltılması ya da iç kulaktaki denge sinirinin beyinden kesilerek baş dönmesinin giderilmesidir. Bu son konuştuğumuz operasyon son derece nadir olarak yapılan, son derece intractable dediğimiz daha önceki tedavilere son derece dirençli vakalarda kullanılır. Ama etkinliği en yüksek olan tedavi yöntemidir.